Selamlar arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz Warrior serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze Balrog farm atarak başlıyoruz. Çok fena bir K S var bildiğiniz gibi slotlarda. Darlama var, K S var. Slotta tutunacağız. Tutunduktan sonra daha rahat farmlar atarız diye düşünüyorum. Bölümün ilerleyen dakikalarda neler yapacağız? Bir pazar kuracağız. Bugüne kadar kastıklarımızın hepsini satacağız. Ee, iyi, iyi satabiliriz. Item değişikliğine gideceğiz. Takı koyacağız. Farklı farklı içeriklerimiz sizlerle birlikte olacak. Etkinliklerimize de gireceğiz. Sizlerden tek ricamız bu tarz videoların devamı için, bize gaz vermek için video bir beğeni bırakıp video hakkındaki nacizane yorumunuzu yazmanız yeterli arkadaşlar. Like'ımızı attık, yorumumuzu yaptık. Hadi o zaman tam gaz devam edelim. Bir Dragon Bot be abi be. Şunu keseyim. Şunu keselim. Bir Dragon Bot. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hop. Olmadı. Evet, ilk drop'umuz geldi. Dragon kafalı kaldık. Şu anlık bir e, K S yok. Ama darlama var. Darlama gerçekten var. Pazartesi gece saat ikide niye darlarlar onu anlamıyorum. Burası Sirius. Sirius'ta Warrior job'unu seçmek gerçekten yürek istiyor. Ve bunu da siz seçtiniz. Bana bu eziyeti yaşatan, bu çileyi çektiren herkese teşekkürler ediyorum. Ama başaracağız arkadaşlar. Bunda da oynayacağız. Başaracağız inşallah. Hadi bakalım şunu da keselim. Gerçekten şöyle bir video kaydını Dragon Bot at be kardeşim. Dragon Bot at. Bir skill kaç mana yiyor ya? Atmıyor. Devam. Çok fazla geçmeden bir tane de kolluk aldık şu an. Onu da hanemize kattık. Ama bu parçalar para etmiyor arkadaşlar. Kolluk belki bir tık ediyor da kafalık yirmi beş M falan herhalde, otuz M. Dün aldıklarımız da öyleydi. Ezik parçalar atıyor. Yani burada farm atarken pahalı para eden Dragon göğüslük, Dragon Bot, Mithril göğüslük tarzında para eden eşyalar lazım bize. Onları da görürsek güzel olur. Şu an ikinci drop'tayız. Saat birde başladık. Saat ikiye geliyor. Yani bir saat olacak ama kırk dakikası falan boş geçti arkadaşlar farmın. Sürekli bir K S, sürekli bir darlama. Yani yine darlama geliyor da göreceğiz bakalım. Neyse, sıkmayayım size. Ve sonunda drop geldi arkadaşlar. Şöyle Speedy'ye trade atıyorum. Şöyle Dragon göğüslük hayırlı uğurlu olsun. Evet, ağlıyordum bir saattir burada. Doğru kişi de verdik. Şuradan da drop'u göstereyim sizlere. Lan bunlar para etmiyor şöyle böyle falan derken şuradan göğüslüğümüzü aldık. Yaklaşık on altı dakika sonra farmı bitireceğim ben. Yatıp uyuyacağım. Yarın erkenden kalkmam lazım çünkü. Bakalım ya, böyle bir tane daha böyle bir atarsa bir şey tadından yenmeyecek. Ama bu slotta bizim, e, Rogue serimizde yaptığımız gibi sabır slotumuzdu bizim arkadaşlar. Yani burada bekleyeceksin. Bir gün atmayacak drop, iki gün atmayacak, üçüncü gün bir atacak, o üç günü kurtaracak. O yüzden bu slotlarda yedi yirmi dört farmlıyorlar. Neyse bakalım, şunu da keseyim.
Devam edelim. Exp de kasıyoruz bu arada. yüzde yirmi beş yüzde yirmi altı olduktan sonra direkt rap bir abi görevlerle. Let's go. Farmı bitirdik. Bir dragon göğüslük, bir dragon kafalık, bir tane de metal kafalık aldık. dokuz kişiye paylanacak. Ortalama iki saat oldu neredeyse. bir saat elli dakika falan. Ama ilk bir saati komple P K darlanma, K S buna gitti. Yani olsun iki saatlik farmdan kişi başı ortalama yirmi bir yirmi iki para kasmış olduk. Payları yarın alacağız. Dün de bir sekiz dokuz M falan gelecek. Dün çok kötüydü. Böyle böyle ufak ufak kasacağız. Drakilere gireceğiz. Etkinliklere girebilirsek, e, saatlerimiz uzun olursa onlara da gireceğiz. Böyle yavaş yavaş, e, kasacağız abi çarı. Şimdi ben S üç geçeceğim. Pazar kuracağım çarı. Bu satılması gereken trinaları, işte ezik eşyaları, oltakları falan para edecekleri koyacağım. Ondan sonra bir item değişikliği yaparız herhalde. Devam. Şimdi geldik. İyi iyi trina çer çöpleri koydum. Daha bankada oltaklar var. Oradan da bir yirmi beş M falan gelir. Ya sekiz G B yakın para olacak arkadaşlar. İyi iyi satıyorum. Değiştireceğim. Ne yapacağım? Şunu konfirmleyelim. Yanlış koymadık değil mi? Daha bakalım şu ikisine baksak kafi. Konfirmledim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Düşüncem şu. Şuraya dual bir mino. Tamam mı? Şuraya artı iki sas koyacağım. Bunlar kaç para yapıyor? Dual bir mino dediğin yüz yirmi, iki yüz kırk. Bu da çok pahalı değil zaten. Bu da yüz altmış ya da iki G B falan. Yani dört G B yakın para yapacak burası. Elime dört G B yakın para kalacak. O parayla ya yedi Raptor alacağım, ya artı bir V D N alacağım, ya da ee, Hepa Raptor artı yedi alacağım. Aynı A P'ye sahip I ile. Bakacağız duruma göre, bir satalım da. Sonrasına bakarız. İtem değişikliği gerekiyor. Çok ezik kalıyor çar çünkü. A P lazım. Biraz A P'ye yönelik takı yapacağım yani. Evet selamlar. Ee, satılan eşyalarımızı gördüğünüz gibi eksilen <laughs> eşyalardır. Birer birer sayamayacağım. Hatırlamıyorum ne olduğunu çünkü. İyi, iyi duruyor. Ronlar duruyor. Bunları bankaya atacağım. J R'ye gireceğiz. Farm'a devam edeceğiz. Farm paylarımızı alacağız inşallah. Dungeon'ın attığımız. Ondan sonra, e, ineceğiz ve item ekleyeceğiz abi. Hedefimiz bu şekilde. Umarım J R'yi kazanır. Keyfimize bakarız diyorum. Şimdi biraz pot alalım. Bildiğiniz gibi Warrior'un it gibi pot ve taş masrafı var. Şöyle öncelikle dokuz bin tane mesela alacağım şundan. dokuz bin. beş M taş masrafı. üç gün falan anca yeter. Şimdi iki bin tane mana potu alacağım. O da bir beş M yapacak. Hatta iki bin tanesi beş M mi yapıyor? Ne beş M be kardeşim? Gerçekten on M mi yapıyor? Hayır. Hayır. iki bin tane yetmez de bin tanesi evet. Evet on bir M yapıyormuş. Sayın seyirciler. Warrior oynamak gerçekten sıkıntılı bir olay ya. Kahretmesin. Neyse yapacak bir şey yok. Bunlar bize bugün yeter. Hadi bakalım J R'e geçelim. Parti güzel aslında. Tam P K'lık arkadaşlar şu an geldik. Yani nasıl bir parti? Bir tane, iki tane asas var. Bir match. Kalanı Warrior player'ın dışında. Pirlerde D B var mı bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Tabii ki J R'de mana gidiyor diye şey takmıyoruz.
M P R takmıyoruz. J R'de ana silahımızı takıyoruz. Sağlam bir warrior var. Sağlam bir okçu var. P K'ya kalırsak bence işlerinden geçeriz diye düşünüyorum da göreceğiz bakalım. Deva'da görüşmek üzere diyelim. Fazla sıkmayayım size. Evet. Şimdi ne oluyor? Sıra bizdeydi Deva'da. Ya sıra bendeydi. Ama Human'lar geldi. Dümdüz yaparız diye düşünüyorum ben bu partiyle Human'ları. Ah ah. Bekliyoruz. seksen küpleri varmış, göreceğiz. Adamları kestik bildiğiniz gibi. Şimdi Deva'yı kesiyoruz. Bir K S deneyebilirler. Bir iki kişi kalmış diyorlar da. Nereden tahmin ediyorlar onu bilmiyorum. Tamam ya, kestik sayılır. Hiç görünürde arkadaş göremedim. Yat altına Bado. Yat altına Bado. Geliyor yandan okçu. Şöyle silver barımı haneme kattım. İşte bu arkadaşlar geldi ama büyük ihtimalle biz yaptık son vuruşu. Hayırlı olsun ya. Vallahi billahi iki günlük pot param çıktı ya, üç günlük pot param. Bayağı hoşuma gitti. Rahatladım şu an. Silver Bar'da giremediğimiz C R'ler için cabası olsun. Bizlere hayırlı olsun diyelim. Şimdi farm'a geçelim arkadaşlar. Bir bakalım kazanmış mıyız? Tertemiz. X kaybettik on dört buçuk milyon ama geri kasarız onu Balrog'da. Devam. Evet, şimdi ne yaptık? Troll slotuna geldik. Balrog partisi toplanıyor. Balrog partisi gelene kadar burada ufak ufak farm atacağız. Minik minik böyle. Ne bulduysak yakalayacağız. Ne bulduysak yapışacağız arkadaşlar. Unutmayın ki birem birem birikir. Pot paramız çıkar. Üstüne kalan yüz K ile de item yaparız inşallah diyorum ben. Böyle burada yavaş yavaş kasıyorum. Tatlı zaten kasması bildiğiniz gibi. Troll slotunun en sevdiğim yanı. Rahat kesiyorum ve şöyle bunu takıyorum. Canımı fullüyorum. Şöyle bunu da basalım. Canımı fullledikten sonra tekrar M P R ekimi takıyorum. Devam. Evet, şimdi e, farm'a geldik. Balrog farm'la. Bela klanı her zaman gibi K S'ye geldi. Burada bir kapışacağız. K S atacağız. Bir iki saat bu şekilde K S ile geçiyor genelde. Sonra gidiyorlar. Bakalım hayırlısı diyelim. İlk drop'u aldığımız zaman görüşürüz. İnşallah bugün de dünkü gibi droplar güzel olur. Şu buz bir bana gelmedi ya. Var orada. İyi, şu anlık kutular bizde, bakalım inşallah. Şunu da alalım. Bir tane Dragon Bot ya da göğüslük atsın. Kalanı da mitril olsun. Bize kafi abi. Devam edelim şimdilik keyifli seyirler. Bu arada aranızda video like atmayı unutan kardeşim varsa rica ediyorum bir like atsın. Bakın bana Warrior çilesi çektiriyorsunuz. Can çekiyorum kasacağım diye. Size bir like çakıverin. Devam. Evet, şöyle iki günlük Balrog farm payını alacağız bakalım. Şuradan trade'imizi attık. Kabul ediyoruz. Ne kadar gelecek? yirmi yedi yirmi sekizden falan gelir diye düşünüyorum. Bu yirmi M yedi yüz ilki sanırım.
Bir dakika. Bu Dragon göğüslük olan paydı. Şimdi bir de normal iki tane ezik drop olan pay var. Ondan ne kadar gelecek? Ondan da beş altı M civarı gelmesi lazım. Aynen. altı yedi yedi sekiz yüz elli. Eyvallah diyoruz. Klandan çıktık arkadaşlar. Neden çıktık klandan? Çünkü biz yayında oynadığımız için arkadaşlar yayında sürekli ghostluyorlar, partiyi darlıyorlar diye düşünmüşler. Herkes istediğini düşünebilir. Çok saçma bir düşünce bence. Sonuçta Balrog e, farm atıyorsun ve sabitsin. E, şu anda da Tom'da oturuyorlar gördüğünüz gibi. on bir ile bir arası, on bir üç yine darlanıyorlar. Yorum yapmıyorum. Ben solo takılmaya devam edeceğim diyelim. Devam edelim. C Z'de bakındık. Hemen üç tane Draki'mize girdik. Aradan çıkarttık. Stone Golem'de slot vardı. Ama tabii ben biraz daha geç saatlere bırakacağım. Çünkü çok fena darlama var. Sirius'ta G B yüz yirmi beş lira, millet birbirini bıçaklıyor. üç Draki'den iki Weapon Breaker, iki parça shell aldık. Şimdi altı tane M S'm var. Onlara gireceğim D C Premium'la. Sonra da neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Hangi eşyaları alacağımızdan. Önümüzdeki bölümde de onları alacağız inşallah. Şimdilik devam edelim. M S'lerden sonra da bitirelim bölümü, yeter uzamasın. Bu arada artık evet on beş dakika olacak. Önceki bölümde on beş dakika muhabbeti yaptıydık. on dakika atmışız videoyu. Ama yoktu yani. Bu arada botumu fark edenler varsa Dragon Bot koyacağım buraya. Küçük bir sorun yaşadık o botla. Artı üç, e, yerine geri koyacağım. Bakalım ilk Draki'den drop alabileceğiz mi? Güzel bir drop atsın artık. Güzel paramız var bu arada. Değerlendirmek lazım. Evet, ilk Draki'den drop alamadık. Sonrakine bakalım. Evet, şu an M S, demin Draki dedim ben. Her şeye Draki diyorum bildiğiniz gibi. İkinci M S'de siz idare edersiniz ben arkadaşlar. Çok şey etmiyorum oradan. Şundan böyle drop'umuzu alalım. Bakalım şöyle vuramıyoruz çünkü kafa basmamız lazım. Lan D C Premium var. Ver drop'u. Old Flame Ring aşağı doğru aktı. Az daha ettirsek Old Roll olurmuş. Bir sonrakine geçelim. Şu çöpleri de satacağım, yer yok üstümde. Evet, üçüncü M S'deyiz. Bundan boş geçer diye düşünüyorum ben. Bakalım boş mu dolu mu? Evet, dediğim gibi boş geçer. Bir boş bir dolu şeklinde gidersek bir sorun yaşamayız, bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Şimdi Old Roll almaya akıyorum. Evet, geldik, Peri'yi çıkardım bu sefer. Bence drop alacağız arkadaşlar. Hatta ben yani bunca yıllık oyun tecrübeme dayanarak kesinlikle söylüyorum sizlere. Bakın yüzde yüz eminim bu kutuda drop yok. Gördüğünüz gibi yok. Devam edelim şimdi, şöyle tohumumu atayım. Her seferinde iki yüz K burada şeye harcıyorum. Harcamasam daha iyi olur ama zor geliyor birer birer tıklamak o derece. Hadi bakalım son iki M S. Güldürecek mi yüzümüzü? Evet, yine geldik müptezel gibi boss'a. Yine kafa basmayı unuttum. Bu sefer drop gelsin. Bir tane Old Flame Ring var. iki M'e vereceğiz onu. <laughs> Old'daki tam bir pazarlık Old'daki var ama hepsi çöp ya. Böyle para eden bir Old Roll atmadı ya. Allah'ım bir Old, Old Roll atsan çok güzel olur. Takı atsan da olurdu ya. Takı normal boş takıya da mutluyduk da. Bir tane M S kaldı. Hadi son M S'ye de girelim. Evet, geldik son Monster Stone'a. Bu sefer Drop geliyor arkadaşlar. Jazz Watch. Şöyle. Hatta parayı kıyıyorum lan şu an. Dur. Nasıl kıyacağım? Böyle kıyacağım. Şöyle çatır çutur şeyle keseyim. İ ile. Bu İ ile son günlerimiz. Satamıyoruz ama satacağız. Elden çıkacak yani İ maalesef. Şöyle dönüyorum üç kere etrafında. bir, iki, üç, dört oldu. üç kere otur kalk. Hop. Yani <laughs> Iron Neck değil mi? Aynen. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben geldim. İtem alacaktım normalde. Bakın Iron Impact var artı sekiz. Bunu satacağız biliyorsunuz. Hatırlıyorsanız ya bir önceki bölümde ben bunu, ya da bir önceki bölüm değil bu bölümün içinde herhalde. altı G B koydum ya. altı G B. Hatırlamıyorum ne zaman olduğunu. Şu an artı sekizi en düşük fiyatı pazarda yedi yüz otuz beş M'e satıyorlar. Piyasalarla oynamışlar bak. Artı sekize yedi yüz otuz beş M en düşük selde. Şimdi sizler bir item almadan önce şurada price var. Tamam, price'e tıklayın. Buraya yazın işte bulun item'ı. Search price deyin. En son satılma fiyatları yazar. Sanırım en soldaki şeydi. Ee, bu data bir en son pazardan çekilme fiyatı olması lazım. altı yüz otuz M arası. Bakın gördüğünüz gibi piyasalar hep altı G B'nin altı G B civarlarında. Ben de altı G B'ye almıştım. Minimumda dört yüz on beş diyor. Bilmiyorum bu kadar. Ama gördüğünüz gibi altı G B bu itemin piyasası. Pazarcılar oyun pi-, yapıyor. Gameplay yapıyor. yedi yüz otuz beşe koymuş. Biz de yedi yüz yirmiye koyacağız bunu. Yani ben bunu altı yüz yetmiş beşe veririm şu an. altı buçuk G B veriyor pazarcı şu an buna inanılmaz bir şekilde. Bilmiyorum, altı buçuk G B'ye bunu koyacağım. Bunu satarız diye düşünüyorum. Pardon, yedi G B'ye. Sattıktan sonra sonraki bölümümüzde de satamasak bile çıkartacağım elimde. Sonraki bölümde de bölüme, e, pazar yaparak başlayacağız. Nasıl pazar yaparak başlayacağız? E, takı alacağız. Mino alacağım. Dual bir Mino. Kesin. Sos bir alabilirim. Sasuke alabilirim. İkisinden biri büyük ihtimalle Sos bir. Bir tık daha defansımız olsun diye. Şuraya da B D N bir koyarsam elime yedi Raptor alacağım. O şekilde oynayacağım. A P'miz biraz çok olsun farm atarken. Çünkü Stone Golem'de gidiyoruz. Mana yetmiyor. Bu arada şey alacağım bir de şu Scorpion Site mi ne onun adı? Aynen şundan alacağım artı yedi. H P Recovery var ya, can dolsun tekte diye. Başka da bir olayı yok. Şöyle İrfan Bey yazıyorum bakalım. Kanka altı yüz yetmiş olur mu? Olur kanka. Hatta satalım şimdi. Tale gel. Yarın bu fiyat, iki güne bu fiyat, itemin fiyatı geri düşecek yani. Kripto para borsası gibi ya daha dün altı G B'de anasını satayım. İnanılmaz. Verelim. Hayırlısı. Haydi bakalım görüşürüz. Şaka gibi şöyle altı yüz yetmiş M'e satıyoruz bu İ i'yi. İrfan Bey hazırlı uğurlu olsun. Kullanıcıyım diyor. Pek inandırıcı gel- olmadı bana. Harbiden sattık. sekiz G B paramız var. Sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. Video gerçekten uzadı. on beş dakika. Gayet de fix. Yeterli. Sonraki bölümde görüşürüz. Sizlerden tek ricam videoya bir beğeni atmanız. Hangi itemları da alalım yorum olarak belirtin bizlere. Görüşmek üzere.